Sunrise Toca. Bugün sizlerle beraber ailemle beraber pikniğe gideceğim ve bu böyle gelecekteki ailem gibi düşünürseniz sevinirim. Eğer bu aileyi daha çok severseniz onunla devam ederim. Ee, bugün işte tatile gideceğiz. Önce ailem kısa bir şey yapayım. Bu Riley. Merhabalar. Zaten Riley'i tanıyorsunuz. Ee, bu Oliver. Merhaba. Bunlar da Mia ve Kaya. Ee, Mia bu taraftaki, Kaya da bu taraftaki. Ee, eşim Alex'i zaten tanıyorsunuz. Bir dakika, Alex'i ki. Alex miydi? Bir dakika, durun bir dakika. Evet, Alex. Doğru söyledim, Alex. Evet tatlım. Sen neden burada gitar çalıyorsun? Ee, çocuklar sesinden rahatsız olur diye. Tamam. <laughs> Sen burada kalabilirsin. Evim sıfırlandığı için bu eve taşındım. Ama yakında iki katlı eve de taşınabilirim. Ee, Riley ne yapıyorsun? Tabletin kapalı. Ay kapandı anne sen gidince ya. Ya ben hem bırakır mısın? Birazcık tabletimle oynayacağım. Bırakmıyorum çünkü pikniğe gideceğiz. Pikniğe mi? Nereden çıktı piknik fikri şimdi? Hadi Riley hazırlan gideceğiz. Tamam. Şimdi bakalım kıyafetlerime. Bu var. Elbise var. Elbiseyle rahat edemem. Bunu yapayım. Bu kombin de çok uyumlu. O yüzden bunu takacağım. Anne hava nasıl? Hava güneşli tatlım. Kendi istediğin gibi bir şey giyin. Tamam, bunu giyineceğim. Ben üstümü giyinerek video çekmeye başladım. Çünkü uğraşamadım çok. Ee, onun dışında Oliver'ı giydireceğiz. Mia ve Kaya. Onlara şapka takmayacağım çünkü hava zaten güneşli güzel. Ee, Oliver gel bakalım, seni giydireceğiz şimdi. Ee, şöyle. Sen ne giymek istersin? Bunu giymek ister misin? Anne o kız şeyi. Evet, ablamdan kalma bu şey. Ama şöyle oluyor. Şöyle şunu atsam, bunu koysam. Nerede ya? Bir tane şey vermişim sana aslında ben. Kız şey değil mi? Mm-mm. Heh, bu sarılıyı giymek ister misin? Oluy. Hadi giy bakalım. Ee, Yoshi'ye de bir şapka alalım. Yoshi'ye muzlu şapkayı takalım. Bence çok tatlı. Şöyle tamam. Yoshi. Hav hav. Gel tatlım, sana şu şapkayı beğendim. Hav hav. Bu benim tatlışım. Burada dursan. E, Mia ve Kaya'nın emziklerini takayım. Böyle. E, hayatım sen hazır mısın? Evet ben de giyindim. Ben böyle gideceğim. Tamam. E, hazırsın. Sen bebekleri taşı. Bebekleri al. Olur. E, çocuklar. Efendim hadi gelin. Ee, siz şimdi biraz oyalanın. Ben şeyleri hazırlayacağım. Piknik sepetine. Tamam. Piknik sepetini hazırlamaya başlayalım. Ayrıca bu evimin aynısını yapmak istiyorsanız izin alabilirsiniz. Ya da ev turu çekerim ama üst üste gelmesini istemiyorum. Ee, burada piknik sepetimiz. Öncelikle şey alalım. Şimdi su alalım. Çünkü su sıkıntı çekecek. Bunlar Oliver ile Riley'nin sulukları. Ee, aynı zamanda şöyle iki tane su şişesi de alalım. Bebekler için süt alalım. Bebekler için bir küçük bir büyük biberon alacağım. Çünkü ne o, yani belli olmaz işte ne yapacakları. Meyve olarak meyve alalım. Karpuz alalım. Ee, şu cipsler girmiyor değil mi? Evet. Bunu giriyor. Sosisli bunlar da girmiyor.
Nereye gitti ya? Kayboldum. Çok sinir bozucu bir dakika. Geç buraya. Çocuk. Ben yanına gidelim. Tamam. Aa, tacım buradaymış. Allah ya. Gittim buradan aldım o zaman kendi tacımı takacağım. Kimse gitsin, tamam. Geldik. Çocuklar şu cipsleri ve sosisleri elinize alacaksınız. Ee, yolda eğer canınız isterse yiyin, tamam mı? Tamam, şu çikolatayı da al. Atılıyor mu? Atıldı. Tamam tatlım. Evet, bu sepetimiz hazır. Herkes hazır mı? Hazırız. Evet. Ay Yoshi. Unutuyorduk Yoshi'yi. Evet hazırız biz. <laughs> O zaman arabada, yani arabada değil de şeyde, piknik alanında görüşmek üzere. Görüşürüz. Biraz yorucuydu ama geldik değil mi? Anne çok uzakmış burası. Yoshi in kafamdan artık. Ya öldük öldük. Elinizdekileri neden yemediniz? Yemedik işte. Burası çok güzel değil mi hayatım? Evet evet, hem herkes bir temiz hava alacak. Çok temiz gerçekten ya. Çok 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 temiz. Ya ben sıkılmaya başladım. Özür dilerim Oliver ama o tabletlerin başına artık kalkmanız gerekiyordu. Öf, gel Yoshi. Hav hav. Yoshi o senden çok büyük tatlım. Onunla kavga etme. Hav. Hav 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 hav. Hav hav hav. Hav hav. Neyse görüşürüz falan da dersin. Burada piknik alanı varmış zaten. Aa, ben bez almayı unuttum. Boş ver hayatım, bak burada gerçekten hazır alanımız var. Bir şeyler unuttuğumun farkındaydım. Ne yapacağız? Şuna bakıyor musun Sunrise? Tamam hadi burada o zaman pikniği yapıyoruz küçücük yerde. Anne tamam ya, ne büyüttün sen de. Gel hadi biz de bir yere bakalım, etrafa bakalım, bir yerde yemek yeriz. Yoshi'yi de alın yanınıza. Tamam gel Yoshi. Anlamıyorum ya. Neden buraya gelmek zorundayız ki? Ben de anlamadım. Bak bu iş çok güzelmiş. Evet. Burada çadırlar var. Merhabalar, siz bu çadırlarda mı kalıyorsunuz? Biz kamp yapıyoruz. Piknik de aynı şey mi? Hayır, kampta bütün gün kalınıyor. Piknik bütün gün kalınmaz ve ayrıca biz çadırlarda kalıyoruz. O zaman biz de kamp yapmalıyız. Evet. Gel şurada denizin kenarında oturup yiyelim. Yoshi sen de buraya gel. Aa Yoshi ölme sakın. Ölme? Ya da dur. Şuradaki deniz yataklarına atlayalım mı? Hayır, boş ver. En sevdiğim yemeği koymuş annem. Benim de. Hadi gel Yoshi'yi de alalım artık. Gel sen de kucağıma. Ya kucak sevmiyorum. Sen de biliyorsun. İnadına yapıyorum, inadına. Biz de sizin ka- kampınızda kalabilir miyiz? E, anneniz babanız izin veriyor mu? E, tabii onlar direkt yan tarafta hem. Sizin üstünüzde bunlardan yok. Ee, olmak zorunda mı? Evet. O zaman benim bir fikrim var. Sen bir gelsene, seninle bir konuşalım güzel arkadaşım benim. Şimdi gel bak gel. Şimdi bence sen denize girmelisin. Çünkü sen tam deniz kızısın. Dur. Öyle mi diyorsun? Evet öyle diyorum. Hadi gel denize atla birazcık. Hava güzel. Tamam. Aldım kıyafetini.
Tamam, bunlar gibi mi kıyafet istiyorsunuz? Bakın artık benim kıyafetim var. Riley ne yaptın? Sus bakayım sen. Ben her şeyin yolu, her şey yoluna girecek biliyorum ben. Bunu hemen bırakayım ben. Anne al. Kızım üstündeki şey ne? E, biz yan tarafta kamp yapmaya karar verdik. Bu bizim aile etkinliğimiz. Kamp ne ara, nereden çıktı? Ya anne ya. Baba izin veriyor musun? Bence çocukların sosyalleşmesi iyi. Tamam gidin oynayın. Ver tişörtünü hadi gidebilirsin. Teşekkürler. Annemden iznini kopardım. Bir dakika Riley gel. Kardeşini de al. Bütün gün kalamazsınız ama. Tamam zaten siz gidene kadar yani yemek yiyene kadar kalacağız. Tamam. Annem sözünü dinleyecek misin? Tabii ki de hayır. Ya sen küçükken çok iyiydin. Hala çok iyiyim ama maalesef yani ne bileyim. Kamp yapmayı çok istiyorum. Anlıyorum. Evet o zaman önce ateşin etrafında marshmallow yiyin mi? Marshmallow'a bayılırım. Ben marshmallow hiç sevmem. O zaman sucuk ye sen de. Tamam. Ben marshmallow'luyum. Ben de marshmallow... Araba. Ara, anam. Ve ayrıca kamp. Bizim bir amacımız var. Ne? Rozet kazanmalıyız. Rozet kazanmak mı? Evet gördün o sepetteki rozetler. Biz de rozet kazanabilir miyiz? E, tabii ki de kazanabilirsiniz yani. Marshmallow'ları da sıcak koyalım şöyle bir gezdirelim. Benimki oldu. Bu annemin verdiği abur cuburlardan daha lezzetli. Kesinlikle. Evet ben de yiyeyim. Evet akşam olmadan buna bir balık yakalarsanız bu şişenin içine bir tane size rozet vereceğim. İkimize bir mi? Evet. Tamam hadi gel. Bak Oliver. Bunu işi sakın mahvetme. Hav hav. Yoshi bize yardımcı olabilirmiş. Gel buradaki deniz şeylerine gidelim. Tamam. Hop tamam sen buraya geç ben al sen Yoshi'yi eline. Şimdi hazır mısın? Bunu başaracağımızı sanmıyorum Riley. Her şeyi yapabiliriz Oliver. Sadece istemek gerekir. Bırakıyorum şişeyi. Bu ne? <gasps> Yakaladık. Vallahi yakaladık, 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 yakaladık. Yakaladık. Başardık. Aferin Riley sana. E tabi canım yani biz de bir şeyler biliyoruz artık. Artık rozetimizi alabiliriz. Koş. Hey baksana bak balığı yakaladık. Ah akşam yemeğimiz hazır. Bir dakika. Ne? O balığı pişirmeyeceğiz değil mi? Biz yaptık. Evet siz pişirmek için yakaladınız. Hav hav. Onu pişirmeyeceksin. O bizim balığımız artık. Tamam nasıl isterseniz. O zaman rozeti vermiyorum. Ya şaka be, ne balık pişirmesi. Cani miyim ben?
Hemen rozetinizi bulalım. Evet, burada. Alın bakalım. Bu rozet mükemmel. Evet, çok güzel. Çabuk anneme göstereyim. Ya şaka mısın? Annene gösterme. Neden? Babama bile mi? Hayır. Onlar görürlerse kampta kalacağımızı anlarlar. Çocuklar, yemekler hazır. Hadi gel. Bizim hemen gitmemiz lazım. Hemen geleceğiz, tamam mı? Tuvalete gidiyoruz. Tamam. Geldik. Hadi alın bakalım, yemekleriniz hazır. Şöyle balonları da geriye atar mı? Bu ne kadar karışık bir yer ya. Su ister misiniz? Hayır hayır, biz hiç yorulmadık değil mi Oliver? Ben isterim aslında. Ah, hemen satıyorsun beni. Su içmek satmak değil. Tamam, ben de biraz su içeceğim. Bebekler, bebeklere de su vermem, bebek, süt vermemiz lazım. Hayatım, ben bebeklere süt verebilirim. Kamera şurada dursun. Tamam. Al. Tamam. Karpuz mu yiyeceğiz şimdi? Evet, nasıl isterseniz onları yiyin. Biz de ananas yiyeceğiz babanızla. Ee, alamadım ha. Şöyle yiyelim. Tamam, hadi siz de karpuzlarınızı yiyin, gidebilirsiniz. Teşekkürler. Gördün mü ne kadar kolay rozet kazanmak? Evet evet, çok kolay. Allah, kamera on bir dakikadır kay- kayıtta. Ne yapacaksın yani? Yani iki bölüme ayıracağım bu videoyu. Tamam. Evet sayın izleyicilerim, videomuzun yarısı bitmiştir. Diğer yarısını da diğer videoda çekeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.